Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Türk sinemasının sevilen ismi hayatını kaybetti. Türk sinemasını renk katan Dondurmam Kaymak filminin sevilen karakteri seksen üç yaşında hayatını kaybetti. Dondurmam Kaymak filminin sevilen oyuncusu seksen üç yaşındaki Sultan Kadem vefat geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Sultan Kadem Muğla'nın bir sahil kasabasında motosikletiyle dondurma satan bir adamın hikayesini anlatan Dondurmam Kaymak filminde rol aldığı Çoban Teyze karakteriyle akıllarda yer etmişti. Bizler de kanalımız olarak Allah'tan rahmet, sevenlerine ve kalanlara başsağlığı diliyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.